Bu Bu build'i planlı oynamak lazım.
Lan blok çıkar Mami.
Böyle solo oynanmıyor.
Ananı!
Devam et.
What the fuck?
Wood, wood
Çıkıntı kalk kalk. Ananı sikim. Amına koyayım. Kalk kalkıklığı bulursun diyorsun.
Pro var kanka.
Oh man. Ben de ama jen lazım.
Tinker var mı?
Varmış.
Okey.
Oğlum arkamda jen
Oyalıyorum.
Tam Tinker'ı çalışsa bile yetişemez kanka.
Çarpamadı lan bir yere.
Tinker adam ama haberin olsun.
Öyle mi olmuş?
Map, map çok anlık ya. Başı boş hocam.
Başı neden boş?
Emre abi sen şuradaki yeni mi yaptın? Traktörün oradakini.
Hadi lan.
O arada, arada bir tane var, arada bir tane var orada.
Oğlum Blight terbiyecisi misin sen ya?
Traktörün oradaki duruyor.
Bu çocuk var ya Blight terbiyecisi ha. Ben de değil. Saldım moruk.
Tinker yandı kanka.
Yapar mısın? Umut e, yaparım. Oh! Uh! Nice. Oh!
Ya müthiş hareket ya.
Oldu mu lan?
Onunu satayım.
Oy,
Devam ki.
Nasıl yaptın lan onu?
Ben sana alırsın diye şey yaptım.
Aldım aldım.
Ya.
Tamam.
Oo!
Körüm amına koyayım.
Oha ne oldu lan?
X var burada. Lan buradaki paleti kim harcadı amına koyayım ya?
Demir harcamıştı.
Birader yapmayın etmeyin.
Demir dolaptayım, Demir devam et. De dolaba gel. Aynen aynen. Oğlum ne yapıyorsun?
Kim dur dur.
Lan ne yaptın?
Yanlış dolap kanka ya.
Kanka ne yap? Ne oluyor? Senin yapacağın işi sikeyim ben. Amına koydum.
Yanlış yanlış oldu kanka ya. Dur dur. Kanka ben seni ikinci dolaptasın sanmıştım ya.
Oğlum niye dolaba girmeye çalışıyorsun?
Kanka anladın mı yani adama...
Eğer gelirse var ya ben çıkmıyorum.
Eğer gelirse var ya ben çıkmıyorum.
Eğer gelirse var.
Monte yazdı. Bam.
Aa şey bozulmuş lan. Dur. Ne bir daha yükleyeceğim.
Yapma.
Sen motor musun?
Ne diyorsun?
Siki.
Hayat Ahmet Ahmet.
Ne? Ne?
Ay. Gel buraya. Olmuşsun lan.
Ama seni çok seviyorum.
Domuz yiyor musun sen Ahmet abi?
Dünkü Renas'ın rage'ini de atayım da ben size. Onu da, onu da bir koyun.
At bunu at ya.
Ahmet işte biraz sonra söyleyeyim ona da.
Selamünaleyküm Ferit abi buradan geçtim. <laughs> Çok iyi.
Abi selamünaleyküm Ferit abi buradan geçti.
Benim maç mıydı? İlk maçtan sonraki devam çok iyi amına koyayım.
Şu Ali'nin killer oynadı.
He.
Hayır beni yakaladı değil mi? Salvatore teşekkür ederiz.
Orada bir yerde sözünü inceltiyor.
Çok tatlıymışız beyler.
He?
Ya şey olmasaydı.
Yeriz seni.
Ya Salvatore.
Ya.
Anam Salvatore orospu çocuğu.
<laughs> Oha oha.
Flört.
Şey geçen G T oynadık ya en az uçumdan artık düşerken amına koyayım diye.
Amına koyayım.
Onu atmam lazım size, onu koymam lazım. Tamam.
Şey çok ses var da.
Ali bir ay yokum dedim, chat etmesin ama.
Ali harbiden ya.
Sen daha dur ama yarın altı saatlik yayını full izleyeceğim.
Lan.
Lan oğlum.
Lan oğlum.
Oho.
Oho.
Ben de.
Abi çıkartırken düşün.
Lan.
Ne yapıyorsun
Lan abi bir o spamle bakayım.
Sesini çıkartırken yani.
O zaman finish'im. Ananın. <clears throat> Galiba.
Keşke öne Süpermen gelsin.
Abi struggle'a giriyorum.
<laughs>
Alo.
Kimse almıyor mu ya?
Tuzak var orada, tuzak var orada, tuzak var orada. Ya geç yandan geç. Amcanı sikeyim. Tamam kaç kaç kaç.
Ya of. Ya bu trapper'ın
Ya gülüşü, gülüşü yarım kaldı ya. Ya bir şey diyeceğim. Niye İbo'yu yolladınız oğlum bana ya?
Ananı sikeyim öldüm be.
Kimse konuşmuyor ki.
Adam seni aldı Teşekkür ettim.
Ben İbo'yum. Ahmet kim?
Hocam yap.
Getirelim.
Hayır, de girmiyormuş bak bir şey yapıyor.
Abi
Bu arabadan geçmem lazım. Gerçekten geçmem lazım. Oğlum şey mantığı gelse ya buna. Aynen bir de o gelsin iyice sorularla güçlü olsun.
Ne mantığı?
Home Sweet'teki gibi. Bir şeylerin altından geçiyor.
Ben de.
Bugün orası çocuğunun biri duvarda kayanın arasından geçti, ben geçemedim galiba.
Fizik yapmasın.
Beceremiyor İbo killer'ı.
Yok lan manyak. Aa. Neyse.
Neyi, neyi, neye nef gelmiş diye söyle bakayım.
Rakibiniz belirsiz.
Evet yani ilk defa tanımadık. Tanımıyoruz.
Belirsiz rakip her zaman daha tehlikeli.
<laughs>
Oyalıyorum.
Ben dedim bir Juggernaut bir Blended yaparız dedim ama olmadı.
En azından şansınız var be İbo.
Bu sefer şanslısınız bence de İbo.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
<laughs> İlk defa ilkten elenmeyin lan hadi.
Ben çocuklarla iletişime geçeyim de bir S S atsınlar ranklarını.
Oyalıyorum.
Vardı değil mi? Last Year var ya en büyük hayal kırıklığım bu arada ya.
<clears throat> Mallar
Ger gerçekten.
Oyalıyorum.
Potansiyeli vardı ya.
Saldı galiba.
Sigara yakacağım molotofa yazık.
Parti numarası
Ha, gidecek mi okey?
Aynen ben de.
Evet, Mayhoş.
As- Hani E ileydi?
Az önce izlediğim videoyu
Yaptın lan?
E, aktif tuşla işte neye bastın?
paylaşabilir miyim diyor.
Space.
Space.
Tamam. E, aktif tuşun space'miş demek.
Tamam,
Hayır ben E zannettim. Yan
Aga ben kendime göre anlattım.
Ha.
Sen neyle çalıştın?
Ben ne bileyim.
Ben sana Space dedim Gökhan, dinlemedim.
Ben de Space diye düşündüm de E deyince bak, bak Çalıştı, boşa gitti.
Çal- çalıştı mı? Al işte. Nasıl, güzel mi bari?
Güzel, ka- ayrı bir kafa yapıyor.
Mayhoş tekrar soruyorum.
Efendim.
Az önce izlediğin asosyal videosu var ya.
Evet.
Onu tepki veriyor gibisinden paylaşabilir miyim demiş. Bir de ilerisi varmış biraz. İstersen.
İbo sen nereye gittin? Keşke beni hilleseydin, sonu düşünemedim.
Ha, Paylaşabilirsin tabii. Ya çok bir tepki vermedim aslında ama.
Şu an üstte gen yapıyorum, bir tane gen de olacağım.
Sen sen bilirsin.
Tamam.
Of, benim de mi react videolarım olacak YouTube'da?
Süper Balık aslında gidebiliriz.
Bu arada can yaparsanız. Adam adam kötü bu arada, şişesiz kovalıyor şu an.
<laughs> Tamam.
Şimdi keşke tekme falan atabilsek.
Niye lan?
Üçüncüye bozdurdun.
Rainbow Six Siege yok Mami. Oynamıyor.
İyileştir.
Oğlum adamı ya bir palet palet indirtmek indirmek istiyorum adamı ama.
Aşağıda can yapmamız lazım bu arada.
O dolaba falan filan kapalı. Sadece istediğinde açıyor.
Ya abi saati bu kadar delay'li olmasa.
Teşekkürler. Superman. Görüşürüz.
Bitir bitir. sekiz can. Ananı sikeyim.
Vallahi ben bir tane bitireceğim şu an.
Supermax'ı sıkayım dedi.
Trap kurdu palete.
Biliyorum.
Bak bu arada arkadaşlar bunu kırmanıza bu taraftan gerek yok. Bak şimdi.
Yok ya. Ünlem Discord yazabilirsin.
Biz mort olduk diye dedim.
Ya. Güzel vurdu lan.
Ne güzel mi vurdu?
Vurma. Görmedim ki nasıl vurduğunu.
Yaklaşsana azıcık.
Bakar mısın Wolfric yorumuna? Sen nasıl kral?
Oo!
Ben
Ya kim yaptı o?
Ha. Oha, o kadar mı uzaktayım şu an? İlk defa dünden sonra.
Ben valla Michael zannettim.
Adamda şey var. Görünmez tuzak.
Gel bakayım. Öyle bir şey mi varmış?
Tuzaklarına basınca info vermiyor işte.
Ha şey, kendisi mi ışınlanıyor otomatikman?
Evet.
O kötü değil mi?
Hayır. Hayır hayır kendisi ışınlanmıyor.
Kendi seçiyor değil mi? Hani ışınlanacağı yeri yine.
Oo bebeğim.
İşte kendisi ışınlanmış olmasın?
Hayır ya.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.